Alalım. Bura nere Mehmet abi?
Ee, bura işte ziyamet dediğimiz, ziyamet burası.
Ziyamet burası mı?
Ee, burada Rumlar karışık. Rumlar vardı.
Hemen camisini çekelim, alacağım ben sizi.
Cami sonradan imal edilmişti.
Evet, cami e, herhalde Türkiye Cumhuriyeti Yardım Heyeti'nin yaptığı camilere benziyor.
Yalnız evet, evet. Yalnız bu köyde, yalnız bu köyde Türk evleri, Türk malı vardı.
Yaptırdığı camilere benziyor. Evet.
Mesela e, şu alan, şu alan, şuradaki alan benim dedemin malıdır.
Evet. Kesin mi?
Türk malıdır.
Peki satıldı mı?
E, vallahi şu anda bilmiyorum çünkü e, dedemin diğer çocukları biz şey edemedik. Diğer çocukları e, meşgul oldular.
Meşgul oluyor.
E,
Peki araştırsan hakkın çıkar mı?
benim hakkım çıkmaz çünkü dedem hayattayken üçüncü eşine, üçüncü eşine verdi.
Dağıttı. Verdi. Evet.
O da üçüncü eşinden doğan çocuklara verdi. Yani dedemden pek bize bir şey kalmadı. Araştırmadı. Zaten hayattayken dağıttı, verdi.
Evet.
Yani diyorum ki bu köyde e, Türkler, Türk yoktu ama Türk malı vardı. Yani eskiden vardı Türk.
Peki bu köy saldırıya uğradı mı?
Bu köy salgı, saldırıya uğramadı çünkü yoktu. Bunun içinde de yoktu Türk.
Allah Allah.
Evet. Şimdi az ileride Boltaşlı'ya giriyoruz.
Mehmet abinin söylediği şu, hiçbir zaman diyor Rumlar kendi köylerine saldırmıyorlar. Türk köylerine saldırıyorlar. Zira diyor, özeti çektiğimiz videolardan şu, Türk varlığını ortadan kaldırmak.
Ortadan kaldırmak.
Doğru mu?
Evet.
Adayı Yunanistan'a bağlamak.
Bağlamak, evet, doğru.
E O K'nın gayesi oydu değil mi Mehmet abi?
Evet, gayet.
İlavem varsa alayım.
E O Ga'nın gayesi de o, milliyetçilerin gayesi de o. Ancak mesela birisi e, E O Ga'nın mesela asıbesi var.
Evet.
Asıbesi besi diyor ki hemen e, hemen alalım.
Bağlayalım.
Yani hemen alalım.
Evet.
E, Ası diyor ki yavaş yavaş eriterek eriterek alalım.
Alalım hileyle. Şimdi Boltaşlı'ya giriyoruz değil mi?
Ha, e, şimdi Boltaş'a gidiyoruz.
Mehmet abi tekrar döneceğiz.
E,
Hem kilisesini daha önce çekmiştim ben, hem de camisini yan yana görüyoruz.
evet.
Biz diyoruz ki işte inanç bahçesi bu. İnanç bahçesi değil mi?
Evet.
Bir tarafta kilise, bir tarafta cami.
Evet.
Daha ne istiyorsunuz? Hem Hristiyanlar ibadetini istediği gibi özgürce yapabiliyor, hem Müslümanlar.
Yani baktığınız, gördüğünüz gibi kilise de e, yıkılmış, yıkılmış vaziyette değil, tamir edilmiş vaziyettedir.
Evet. Dimdik ayakta. Değil.
Oysa biz elli sekizlerde karışık, bu, bu köy karışık yaşıyordu. E, ama yani bir on beş nüfus Türk vardı, gerisi hep Rum'du bu köyde.
E, bunlara da hücum edilmemiştir. Çünkü bunlar niçin hücum edilmedi? Her an bunları alabilirdi. Her, her an, her an bunları e, yok edebilirdi diye bunlara hücum edilmedi.
Evet.
Zaten bunlar Türkler daha kendisini korumak için e, bir şey yapamazdı. Çünkü karışıktı. Her an her an alınabilirdi, her an toplanabilirlerdi diye. Onlar da bu şekilde yaşardı yani.
Bu kadar Mehmet abi.
Evet, bu kadar.
Boltaşlı'yla ilgili Mehmet Bankıray abinin, gazi misin Mehmet Bankıray abi?
O taş. E şimdi Gaziyiz, muhakkak ki harbe katıldı, Gazi.
Katıldınız değil mi?
Tabii tabii yetmiş dörtte de katıldı.
Yani e, karşımızda yetmiş dört Harbi'ne katılmış bir gazimiz var. Gururla, iftiharla bütün dünyaya Mehmet Bankıray'ı sunuyorum.
altmış altmış dörtten beri altmış dörtten beri e, içindeyiz biz savaşların.
Mehmet Bankıray abi, İnşallah meşhur olacaksın. Allah razı olsun. Önemli olan Allah'ın rızası biliyorsun.
Evet.
İnsanlar demiş dememiş, küfretmiş etmemiş hiç önemli değil.
Şimdi
Bura Derince.
ha, şimdi Derince'ye giriyoruz. E, es, e, esas hatıra buradadır.
Derince'nin bir hatırası var mı? Tamam, o zaman burayı kapatayım, Derince'ye ayrıca açayım. altı Mayıs iki bin on bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti İskele Bölgesi Boltaşlı'dan Derince'ye doğru gidiyoruz. Derince'yi ayrı bir video yapacağımız için burada Boltaşlı'yı bitiriyoruz. Çeken Doktor Erdoğan KÖYCÜ, yardımcı olan gazimiz Mehmet Bankıray. Teşekkürler Bankıray.
Teşekkür.